Merhaba, Cimbom. Özel bir video ve en sıcak haberlerle geri döndük. Öncelikle, kanala abone olmayı ve beğeni bırakmayı unutmayın, böylece her gün en yeni gelişmeleri ilk siz öğrenirsiniz. Fazla uzatmadan, hadi haberlere geçelim. Türkiye Süper Ligi'nde iki sıfır iki dört iki beş sezonunu tam anlamıyla domine eden Galatasaray, sezonu doksan beş puanla, yalnızca bir yenilgiyle zirvede tamamladı. Hem lig şampiyonluğu hem Türkiye Kupası'nı kaldırarak bronz yıldızı beşinciye yükselten süreçte, hücum hattında Victor Osimhen tam yirmi altı golle gol kralı olurken, sezonun toplamında otuz yedi gole ulaştı. Bu başarıların fonunda, Proposta Bilionaria da Jeep C E O'sunun kulübe ilgisi, sadece ekonomik değil adeta sportif bir rönesans umudunu da beraberinde getiriyor. Mevcut kadro incelendiğinde, Osimhen, Morata, Icardi, Son gibi dünya çapında yıldızlar ve Mertens, Torreira, Lemina gibi deneyimli isimler yer alıyor. Galatasaray'ın iki yüz altmış bir milyon euro civarındaki piyasa değeri, kadrodaki yabancı oranı, yüzde elli üç ve toplam otuz kişilik yapılanması, altyapı potansiyeliyle birleştiğinde yeni yatırımcının önünde muazzam bir saha açılıyor. Bu tabloya bir de Osimhen'in Avrupa ile tanışması eklenince, UEFA Şampiyonlar Ligi elemelerinde olsa da Avrupa arenasında dikkatleri üzerine çekti. İngiliz Premier Lig'den transferlerle dikkat çeken sol bek Jakobs, Polonyalı Frankowski gibi hamlelerle güçlenen orta saha, C E'nin finansal desteğiyle yeni yıldızların eklenmesi için sadece başlangıç olabilir. Yatırım heyecanı, Proposta Bilionaria da Jeep C E O'sunun sadece bir kulübü satın almak değil, bir futbol manifestosu yazmak istediğini gösteriyor. Milyonluk teklif, Galatasaray'ın altyapısından gelecek yıldızlara yatırım, stadyum modernizasyonu, global marka anlaşmaları derken her cephede bir futbol atağı içinde olacağının sinyalini veriyor. Sportif anlamda hedefler net, Şampiyonlar Ligi'nde grup aşamasından öteye geçmek, Süper Lig'de üst üste şampiyonluk serilerini sürdürmek ve uluslararası arenada imajı güçlendirmek. V I P'in C E O'su, Galatasaray yönetimine şimdiden Avrupa ismiyle buluşma sözünü verdi. Bu söz, taraftarın kalbinde bir kıvılcım yakarken, rakiplerin sahada tereddüt yaşamasına yol açacak. Florya Metin Oktay tesislerinde hummalı bir hazırlık süreci başladı bile. Olası yatırımın ilk adımı olarak, altyapıya yirmi milyon euroluk bir fon ayrılacağı konuşuluyor. Genç yeteneklerin Avrupa standartlarında eğitilmesi, modern teknolojiyle donatılmış analiz merkezlerinin kurulması ve uluslararası akademi işbirlikleri, bu planın temel taşlarını oluşturuyor. Jeep, yalnızca bugünü değil, Galatasaray'ın yarınlarını da inşa etmek istiyor.
Galatasaray taraftarları, kulübün tarihinde daha önce benzer büyüklükte bir dış yatırımı neredeyse hiç görmedi. Elbette geçmişte birçok sponsor ve anlaşma yapıldı, ancak V I B'in masaya koyduğu rakamlar tüm ezberleri bozuyor. bir milyar euroya ulaşan toplam değerlemeden söz edilirken, bu paranın sadece futbol değil, basketbol, voleybol ve kadın futbolu gibi branşlara da dağıtılması planlanıyor. Yani C I P, Galatasaray'ın tam anlamıyla çok branşlı bir spor imparatorluğuna dönüşmesini hedefliyor. Ancak bu yatırım sadece ekonomik değil, duygusal bir bağ da taşıyor. Sin'un küçük yaşlardan bu yana Galatasaray'ı takip ettiği ve sarı kırmızı renklere özel bir ilgi duyduğu biliniyor. Özellikle iki bin yılındaki UEFA Kupası zaferinden etkilendiği ve o dönemden beri kulübü gönülden desteklediği sıkça dile getiriliyor. Bu bağlamda, satın alma isteğinin ardında bir çocukluk hayalini gerçekleştirme arzusu olduğu da söyleniyor. Transfermarkt verilerine göre kulübün güncel kadrosu, Avrupa'nın birçok kulübüyle yarışabilecek düzeyde. Osimhen gibi dünya çapında bir forvete sahip olmak zaten başlı başına bir avantajken, onun arkasındaki yaratıcı orta saha kurgusu ve defans hattındaki tecrübe, kulübü her sezon zirveye oynayan bir yapıda tutuyor. V I B'in bu yapıya yapacağı eklemeler, Galatasaray'ı sadece Türkiye'nin değil, Avrupa'nın da en çok konuşulan kulüplerinden biri haline getirebilir. Galatasaray Başkanı ve Yönetim Kurulu üyeleri ise sessizliklerini koruyor. Ancak kulislerde dönen bilgiler, görüşmelerin ileri seviyede olduğunu ve anlaşmanın kısa süre içinde kamuoyuna duyurulabileceğini gösteriyor. Özellikle Nef Stadyumuna yapılacak isim değişikliği, logoya entegre edilecek Jeep amblemi ve forma sponsorlukları bu anlaşmanın ilk somut yansımaları olabilir. Taraftarlar şimdiden bu gelişmeleri sosyal medyada tartışıyor. Yeni bir çağ başlıyor ifadeleri sıkça gündeme geliyor. Böyle bir yatırım, Galatasaray'ın zaten güçlü olan imajına yeni bir boyut kazandıracak. Uluslararası turnuvalarda artık sadece mücadele eden değil, kupanın gerçek adayı olan bir Galatasaray göreceğiz. V I B'in finansal gücü, Scott'in ağı ve global bağlantıları sayesinde kulüp sadece sportif değil, ticari olarak da devleşecek. Bu durum, yalnızca Galatasaray'ı değil, tüm Türk futbolunu yukarıya çekecek bir etki yaratabilir. Merhaba Aslanlar hayranı, devam etmeden önce sizi Aslann Sesi kanalına abone olmaya ve beğeni bırakmaya davet ediyoruz. Böylece Aslan'ın tüm haberlerinden özel olarak haberdar olabilirsiniz. Devam edelim. Tüm bu gelişmelerin ortasında en çok merak edilen konulardan biri de teknik direktör Okan Buruk'un bu yeni yapılanma içerisindeki yeri. Yönetimin ve yatırımcıların kendisine duyduğu güven tam. iki bin yirmi beş sezonunu Süper Lig şampiyonluğu, Türkiye Kupası ve Süper Kupa ile taçlandıran Buruk, camiada modern futbol anlayışı ve gençlere verdiği değer ile takdir topluyor.
V I P'in sportif direktörlük yapısını da güçlendirerek Buruk'u daha büyük bir teknik kadro sunacağı iddiaları, bu güvenin uzun vadeli bir planın parçası olduğunu gösteriyor. Yeni dönemle birlikte Galatasaray'ın transfer politikasında da ciddi bir değişim bekleniyor. Artık yalnızca fırsat transferleri değil, kulübün marka değerine uygun yıldız oyuncuların hedeflendiği bir strateji izlenecek. İtalya, İspanya ve Almanya'dan üst düzey isimlerle görüşmeler başladığı kulislerde konuşuluyor. Özellikle Juventus'ta forma giyen bazı oyuncuların Jeep bağlantısı üzerinden Galatasaray'a kazandırılma olasılığı, taraftarlar arasında büyük bir heyecan yaratmış durumda. Bu yatırım aynı zamanda Galatasaray'ın küresel bir marka olma yolundaki en büyük adımı olarak görülüyor. Kulübün Asya ve Amerika pazarına açılması, özel maç organizasyonları, yeni lisanslı ürün serileri ve dijital platformlarda büyük kampanyalar ile desteklenecek. V I P'in global reklam stratejisine entegre edilecek olan Galatasaray, artık sadece Türkiye'nin değil, dünyanın dört bir yanında bilinen ve takip edilen bir marka olma yolunda ilerleyecek. Ancak elbette her büyük dönüşümde olduğu gibi, bu sürecin sancıları da olabilir. Bazı eski yöneticiler, kulübün ruhunun zarar görebileceğini, ticari çıkarların sportif değerlere üstün gelme riskini dile getiriyor. Taraftarlar ise ikiye bölünmüş durumda. Bir taraf bu yatırımı Galatasaray'ın geleceği olarak görürken, diğer taraf kimse Galatasaray'ı satın alamaz diyerek geleneksel duruşu korumaya çalışıyor. Bu gerilim, ilerleyen günlerde kamuoyunu daha da meşgul edecek gibi görünüyor. Tüm gözler, yapılacak olan resmi açıklamaya çevrilmiş durumda. V I P'in Galatasaray'a dair planlarını tüm dünyaya duyuracağı basın toplantısı bekleniyor. Bu açıklama, belki de Türk futbol tarihinde bir milat olacak. Çünkü artık söz konusu olan sadece bir sponsorluk değil, bir kulübün kökten yeniden yapılanması, yeni bir kimlik kazanması ve Avrupa devleriyle aynı masaya oturacak güce kavuşması. Galatasaray, iki bin yirmi beş sezonunu kupalarla kapatmış olsa da, asıl büyük maça şimdi hazırlanıyor. Bu kez rakip sahada değil, kulübün geleceğinde. V I P'le atılacak her adım, sadece sportif başarıları değil, kulübün kültürel mirasını, kimliğini ve vizyonunu da şekillendirecek. Bu dönüşümün sonunda Galatasaray'ın ne kadar değişeceği, ne kadar büyüyeceği ve ruhunu ne ölçüde koruyacağı, zamanla ortaya çıkacak. Şimdi ise tüm Galatasaray taraftarlarının aklında aynı soru var. Bu tarihi teklif kabul edilirse, Galatasaray'ın geleceği nasıl şekillenecek? Ve asıl önemlisi, bu yeni dönemde sarı kırmızı renkler, başarıya daha da mı yaklaşacak, yoksa bir kimlik krizine mi sürüklenecek? Her gün güncel Galatasaray haberlerini sizlerle buluşturuyoruz. Kanalımıza abone olun ve özel haberleri almaya devam etmek için beğenin. Bu haber hakkındaki görüşlerinizi lütfen yorumlarda paylaşın. Galatasaray için çok önemli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.